Yine sen mi geldin abi?
He, siz yandaş medya.
Oo, yandaş medya.
Yandaş medya.
Yandaş medya.
Yandaş medya. Sen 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 şimdi diyeceksin ya işte hayat pahalı, işte Türkiye battı, bilmem işte Afrika ülkesiyiz.
Çıldırıyorum.
Böyle e, ne bileyim artık hükümete ver şeyi diyeceksin yani, öyle mi?
Ver kiskiyi.
Öyle mi dememi istiyorsun?
Öyle değil abi. Abi.
Ama bak ya yandaş bak orada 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 da röportaj bak, şapkalıyı tanıyorsun sen.
Adamsın be.
Sizin basın basın he.
Tanıyorum. Evet, evet.
Ee, ama bak şeyde e, şu Romana Caddesi'nde veya o Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı var ya.
Meslektaşımız. Ya bir sakin ol, sakin ol. Ne böyle gözler falan böyle.
He.
Ne abi, ne ne oldu? Ne oldu? Seni kim kızdırdı?
O, orada röportaj yap.
AK Partili abim. AK Partili abim sana bir şey soracağım.
E tamam, AK Partiliyim evet.
Tamam, bir şey soracağım.
Evet.
Ev kiralarını soruyorum bugün.
Ya ev kirası kişiden kişiye diyor ya değişiyor.
Sana değişiyor.
Atıyorum ben e, e, ne bileyim beş bin liraya da var.
At abi. Evet.
on bin liraya. Ben iki buçuk lira, bir, bir buçuk liraya oturuyorum. Yani.
Vallahi ev sahibiymiş senin.
Evet, insaflı.
Ev sahibine buradan bir mesajın var mı abi?
Var tabii, ev sahibime saygı duyuyorum ve bu yoksullukta, bu şeyde beni ki sözleşmem de yok yani.
Yoksulluk mu var ülkede?
Ya ülkede yoksulluk, ya yoksulluk tamam da ya bak sana ben sana bir örnek vereyim.
Bir AK Partili'den bu duyulur mu ya? Ya bırak şimdi ya. Bak nasıl kıvırıyorsun hemen. Hemen kıvırıyor.
Bak sana ben sana bir örnek ver.
Yoksulluk var dedin sen.
Ya hayır, enflasyon yüksek tamam ama yani sen şu yirmi seneyi bir şey yapsana, böyle bir değerlendirsene.
Yok mu yani? Bu ev sahibinin ev sahibinin bir şey pardon abimin ev sahibi. Sana sesleniyorum. Bu adamın kirasını altı bin lira yapmazsam var ya bilmiyorum artık.
E, dinleme senin ne bu? Ha, yok ya bak şöyle bir, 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 bir dakika bak şimdi e, sen şimdi adamın dairesi var.
Ne olur altı bin lira yapsa ne olur? He, bakıyorum abi. Evet.
Hanımında araba var.
Tamam.
Çoluğunda, e, çocuğunda araba var, kendisinde yüksek.
Tamam.
Orada İskender Kebapçı İsk, İskender Kebapçı'da sıra bekliyor böyle.
Bende de var ama soruyorum bak, vatandaşın hayrı için soruyorum. Evet. Evet. Zevkten.
Sen şimdi git ona mikrofonu tut.
Evet.
Muhtemelen C H P'lidir yani.
Şuraya zenginlerin hepsi.
Ha, ne diyecek? Aa işte memleket battı, fakirim, açım bilmem.
Evet.
E orada orada İskender'de şey yapıyorsun, kuyruk bekliyorsun.
Öyle mi diyecek? Abi şimdi kafamı karıştırdın.
He.
Şöyle. Ben ev kirasını sordum.
He.
Sen ev kirası kaç para veriyorsun demiştin?
Bir buçuk lira.
Bir buçuk lira veriyorsun.
He.
Kaç para maaş alıyorsun?
E, dokuz bin lira.
Ülkede yoksulluk var mı yok mu?
Ya yok, kişiden kişiye değişir bu.
Sen nasıl dokuz bin lira alıyorsun ya?
Alıyorum kardeşim ya.
Emekli misin?
Yemekliyim, alıyorum dokuz bin lira alıyorum.
Emeklisin ha. İyi alıyorsun abi, süper ya.
Yani yüksek prim ödemişim, iyi alıyorum evet.
Evet. dokuz bin lira iyi yeter abi. Ne olacak?
Evet.
Ne olacak yeter yani.
Yalnız yaşıyorum, tek başıma yaşıyorum
Ha ço- çocuk yok yani.
ben. Yok ben sorun ya, ye, yengedir çocuk bilmem.
Yenge yok. Anladım. Senin yanında zaten durmaz ki.
Ya diyecek ya diyeceksin ya işte bu adamın tuzu kuru yok bak haklı. Ya bir de şöyle şey var. Si, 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 siz var ya öyle bir şey e, böyle hani yandaş basın diyorlar ya.
Yok senin yanında zaten yengen durmaz hata. Yani ne oldu biz?
Hani illa böyle Artık <laughs> Tayyip Erdoğan ağzından kuş da tutsa arkadaş illa yani yok eleştiri, illa yani bir şey bulursunuz yani bir kulp bulursunuz yani sizin, sizin şeyiniz böyle.
Allah'ına kurban var ya. Abi ne dönüyorsun?
Sen dönüyorsun be usta.
Ne abi? <laughs> Sen, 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 sen döneceksin.
Bırak, bırak şimdi hikaye yapma bana. Bırak şimdi hikaye anlatma bana.
Bak abi, bak dinle.
Git orada Pamona'da röportaj yap bakayım.
Bak dinle. Yapıyorum, yapıyorum.
Yap. Ha, sizi polis kovalar orada.
Kim? Beni.
Allah, o Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı var ya.
Vallahi ben yapıyorum. Vallahi orada yapıyorum. Videolarımı izle. Komara'da yapıyorum.
E, o, e, o, e ondan sonra diyorsunuz ya bak tek adam tek adam işte bizi şey.
Benim yerim orası. Ne? Evet.
E sen tek adam tek adam bir şey olsaydı sen şu kamera şeyi de bilmem ne vurup vurup şeyle mikrofonla dolaşamazsın buralarda.
Neydi abi? Tek adam. Bir dakika, bir dakika. Ne yaparız abi? Neyle dolaşırız? Yaka mikrofonu takarım.
Ya. <laughs> Ya bir şekilde diyorsun yani hükümeti hükümeti böyle bir yer şeye göre <laughs> ne derler ona, he, parçalasın yani.
Takarım yani. Abi öyle öyle. Abi sen var ya, helal olsun. Helal olsun var ya.
AK Partili'yi parçalasın yani bu.
Helal olsun. Helal olsun be. AK Parti'nin arkasına geçtik ya, helal olsun bize.
AK Parti'yi parça. Ya hacı sizin bu şey ne ya?
<laughs>
Ne, ne kanalı? Şey, to, ha, ne diyeceğiz?
Toler Medya abi, YouTube kanalı. Gariban kanal. Gariban kanal.
Toral Medya mı yazacağız?
Toler Medya abi.
Toler Medya.
Evet. Gariban kanalı abi.
Bırak şimdi. Ya sizi vallahi bu garibanlık garibanlık hikayesi tutmuyor bak hacı. Hacı bak bir şey söylüyor.
Seni seviyorum abi.
Bak hacı.
<laughs>
Şu şeyi argümanı değiştir.
Artık artık.
Argümanı değiştir.
Artık bittiniz siz. Artık siz bittiniz.
Bak argümanı değiştirmezsen bu tenceredir, tavadır, bilmem nedir hükümeti devirmiyor.
Artık siz bittiniz.
Bunu denediniz.
Ne?
Değiştir bu hikayeyi.
Ne yapalım abi? Ne yapalım?
Ya orman yaktı de bilmem ne de bir şey.
Kim orman yaktı?
Hükümet yaktı ormanları falan bir şey.
Yaktı mı?
Öyle de ya Allah Allah.
Bak bilmiyorduk ha. Bak duyduk ha. AK Partili'den duyduk.
He.
Abi yemin et, yemin et.
Ya bir şey de hani, hani yoksuluz, fakiriz edebiyatını bırak, bırak.
Ne, hangi ormanı yaktı? Bir dakika, nerede? Hangi ormanı yaktılar abi?
Ya işte bak de, şeyde hani bu var ya ne diyor?
AK Partililer. İtiraflar. Otel yapacaklar değil mi abi? Ne yapacaklar abi?
Yok maden, kömür madeni varmış ya orada.
Onun için mi yaktılar?
Yakma değil, ağaç, ağaçları kesiyor ya.
Dedin ya yaktılar. Evet.
Ha böyle şeylerden böyle muhalefet.
Kesmesinler mi ya?
Ya sizin muhalefet zaten düzgün bir muhalefet yapsaydınız şimdi C H P iktidardaydı.
Kessin. Bir dakika. Anlamadım ki. Kessinler mi kesmesinler mi?
Siz ya kardeşim oraya bak, orada kömür madeni var diyor.
Ben onu anlayamadım yani. Evet.
Oradan keser üç beş tane ağacı başka yerden fazlasını diker.
Tamam da köylü ben istemiyorum diyor. İstemiyorum diyor. Köylü istemiyorum diyor.
E orada maden yatağı var.
Ne biliyorsun lan badem yatağı var? Ne var yani? Ağaçtan daha mı önemli yani?
Eh, siz bu politikada devam edin. Var ya siz sittin sene iktidar olamazsınız.
Neden abi?
C H P.
<laughs> Bence abi bana niye öyle dedin?
Eh, sen, sen C H P kanalısın belli. Sen şimdi yok be şeylere e, ne derler ona?
Peki abi bir dakika.
FETÖ'ye, FETÖ'ye, P K K'ya bilmem ne özellik vereceğim bilmem ne.
FETÖ'ye de mi?
Sen, yani on, onları çıkartacağım hapisten.
Gene geçeyim arkaya bak. Ona göre. Abi başım döndü ya.
Bunları...
Ne kadar bir döndün ya sen abi. Yavaş dön abi.
Hayır, ben dönmüyorum.
Yavaş dön abi. Bak bir şey söyleyeceğim abi.
Sen dönüyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bak dinle.
Sen dönüyorsun yandaş medya. Yandaş medya. Geçin bu hikayeleri. Bu argüman tutmuyor. Tutsaydı C H P iktidar olurdu. Yok. Açtı millet ölüyordu. Açtı bilmem şeylerden, e, ne, çöplerden yiyecek topluyor bilmem. Bırak, Afrika ülkesi değil kardeşim burası ya. Bunu kafanıza sokun. Sizin gibi böyle yandaşlar var ya.
Kimin yandaşıyız ya? Kimin yandaşıyız?
Sen AK, AK Parti iktidar olsa sizin işler de kötü olur ha.
<laughs> AK Parti iktidar nasıl? AK Parti iktidar, iktidar değil mi şu anda?
Yo şey C H P falan iktidar olsa, ha C H P falan iktidar olsa sizin böyle şeyler de bir, ki, nasıl kimi eleştirecek?
Ha tamam. Ne olur abi? Bizim şeyler ne olur ki yani? Bizim ne olur yani? Ne olur?
E, sizi
Biz gene tutarız, yaka mikrofon takarız.
gel.
Böyle olursa böyle koyarız. Ne olacak yani?
Hacı sizi bu finansmanı kim sağlıyor ya?
Finansmanı Amerika'dan Amerika'dan alıyoruz.
Amerika'dan mı Avrupa'dan mı kimler sağlıyor ya? Dolarlar geliyor yani.
Dolarlar geliyor.
Tayyip Erdoğan'ı kötüleyin. İşte ülke bir şey.
Yok öyle değil.
He?
Öyle değil. Senin gibi abiler konuşuyor böyle.
Nasıl? He. He.
Onlardan geliyor işte.
Bize şey diyorsun değil mi? Bu AK Parti'ye oy veriyor işte köylü, koyun kafalı, bilmem cahil.
Yok canım hayır. Abi şimdi hayır hayır estağfurullah sen.
Öyle diyorsun değil mi?
Yok abi sen.
He, bu AK Parti'ye oy veriyor böyle.
Hayır öyle değil.
Ha, bırak tepeden basıyorsun.
Bak anla.
Tepeden bakıyorsunuz yani insanlara.
Abi yok senin gibi abileri konuşturuyorum.
Bırak.
Bak dinle.
Bırak.
Senin gibi abileri konuşturuyorum.
Ya bırak hikayeyi dostum ya. Bırak ya.
Dinliyor musun beni?
He.
Sonra izleniyor böyle. Mesela abi Toler Medya'yı takip edecek.
Ya, iyi, iyi. Ya, izleniyor ama çok sanmıyorum ya.
İzleniyor, dolarlar geliyor abi. Diyor ki dolar mı istiyorsun, euro mu istiyorsun? Türk para.
<laughs> Kardeşim bunu sen bana söyle, söylüyorsun.
Ben diyorum Türk parası istiyorum.
Ben arkadaş ülkemi seviyorum ben. Bu terör örgütlerine bilmem özellik vereceğim. Bilmem şeyleri e, ne o şeyleri çıkartacağım. FETÖ'cü, FETÖ'cüleri çıkartacağım.
Kim abi?
Bilmem ne bu, bu, bu hikaye milliyetçileri şey yapar. Milliyetçi bir kişi C H P'ye oy vermez.
Evet.
H D, C, C, C H P H D P oldu.
Gene aksiyona dönelim, aksiyona. Bak adam, aksiyona dönelim abi.
C H P C H P H D P oldu.
Aksiyona dönelim. Bir dakika aksiyona dönelim. Yerel seçimde, yerel seçimde böyle giderse ne olur?
He. He, böyle giderse diyorsun Bursa'yı C H P alır mı diyorsun.
Almaz mı abi?
O zaman daha sekiz ay var.
Evet.
sekiz ay sen burada yoksul edebiyatı bilmem ne, sen devamlı burada aha, millet aç, işte battı.
En sevdiğin meyve hangisi abi? Mesela en sevdiğin meyve hangisi?
Şeftaliyi severim.
Şeftaliyi seversin.
Evet. Eyvallah.
Yer misin her gün abi?
Ya severim.
Tüylü mü seversin, tüysüz mü?
Ya bırak şimdi dalga geçme benimle Allah aşkına, bırak ya.
Yo vallahi bak. Bursa şeftalisinin tanıtımını yapalım.
Bırak ya bırak.
Siyaset konuşmayalım.
Ya nerede dört tane izleyici var, ona mı şey yapacaksın?
Dört tane izliyor.
Ha sanki şey arasında bir yerel T V, şey genel T V sanki.
Bizi dört milyon izliyor abi.
<laughs> Ya bırak şimdi.
Vallahi dört milyon izleyicim var.
Ya bırak şimdi, hikaye yapma.
Videolarımı izledin mi sen?
İzlemedim ben şey, bak onların kanalını izliyorum, bak orada da bak.
Sen şimdi meşhur olacaksın. Ee, onların kanalını izle.
Orada da bak.
Tamam abi.
Ha, ha, bak o.
Neden izliyorsun abi onların kanalını?
He, o Bavul T V bak.
Ne, neden izliyorsun?
Onlar da sizin gibi böyle hükümet battı işte e, millet sokaklarından şeyi topluyor.
Hı. Ben öyle bir şey demedim ki.
E, çöplerden.
Ben öyle bir şey demedim. Sana kirayı sordum sadece. Yorum da yapmadım.
E, kirada söyledim işte bir buçuk liraya veriyor.
Tamam abi. Yorum yaptın mı ben?
Tamam bu, bu kadar ya. <laughs>
Niye kiralar artıyor diye sordum mesela.
Ya artıyor.
Seninki haklıymış. Bu abi tekrar söyleyelim. Bu abinin e, e, ev sahibi.
Artıyor. Evet.
Sen kral adamsın. altı bin lira yapmazsan artık diyecek bir şey yok.
E, Ya siz benim ev sahibi benim ev sahibim senin kanalını bilmem ne izlemez.
altı bin lira yaptı diyelim abi. Ne nasıl geçineceksin? İzlemez mi?
İzlemez dostum, bırak şimdi.
İzlerse ya. Ya izlerse?
Ne, sanki şeyde T V yüzde veya şeyde Halk Halk T V'de yayın yapıyorsun sanki.
İzlerse ya. Evet değerli izleyenler.
He, evet değerli izleyici.
Şimdi e, ev sahibi ev sahibi izlerse abiye bir altı bin lira e, kirayı artırırsa dokuz bin lira alıyor zaten.
Evet evet. He, sen, tamam.
üç bin lira sana yeter.
He, yeter bana.
üç bin lira yeter abi sana.
E sen Halk T V'de yayınlayacaksın sanki bunu. Sen izle C H P'nin kanalı ya.
Halk T V'de yayınlayacağım abi.
<laughs> Bırak şimdi hikaye yapma.
C H P'nin kanalı.
Gel. Gel.
Belli zaten.
Biz AK Parti'yiz abi.
Gel gel yakışıklı.
AK Parti'yi söyleme.
Belli, belli be.
Biz
Çok naziksin abi.
Belli ya dostum.
AK Parti'yiz, AK Parti'yiz, AK Parti'yiz.
Çok naziksin ya.
Bak ama bak şunu gerçekten söylüyorum.
Evet.
Bu yoksulluk argüm, ne derler ona, argümanı tutmuyor. Tutsaydı şimdi C H P iktidar olurdu.
Yoksul mu Türkiye?
Ya Türkiye çok da süper bir devlet.
Şu an zengin Türkiye abi.
Ya dostum ben sana ben sana, ya bırak Allah aşkına ya, ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Herkesin cebinde parası var ya. Göstereyim mi paramı? Bende para var abi. E, biraz önce sen diyordun. Bende para var abi, sorun yok.
Ya gelişmekte olan ülke diyorum bak.
Daha gelişemedik yani. Öyle mi?
Sen Amerika'ya, Avrupa'ya kafa tutarsan nak gelişirsin.
Tutmasınlar o zaman.
Tutmasınlar, ondan sonra özellik versin. İşte Güneydoğu'da bir Kürdistan olsun. Aa bu tarafta biz güzel yer.
O da tutmadı abi artık ya. O da tutmaz artık ya. Öyle bir şey yok çünkü.
Milliyetçi duygusu olan için tutar.
O da tutmaz abi. Türkiye kimse bölemez ki ya. Boş konuşuyorsun.
He. Nasıl bölemez?
Boş konuşuyorsun abi.
Sen oradan çek.
Atatürk'ün Türkiye'sini kimse bölemez abi.
Sen şimdi Suriye'den askerini çek bakalım oradan.
Suriyelilere ne diyorsun abi? Bak dolaşıyorlar.
Su Suriye.
Çarşamba, bak şurası oturduğum şu anda röportaj yaptığımız yer Suriyeli dolu.
Ya göçmen şeyine karşıyız dostum ya, ben bunu ya, iyi, iyi oldu demiyorum.
Göçmen dolu. Kim yaptı? C H P mi yaptı yani?
Şey, AK Parti'nin başında kim vardı?
Kim yaptı abi?
Davutoğlu.
Davutoğlu mu yaptı?
E, Da- Davutoğlu başbakandı o zaman.
Bak işte bulduk, Davutoğlu yaptı. Evet.
He, sizi, sizin tarafta değil miydi bu?
Evet abi. Evet.
Sen C H P'lisin biliyorum. E, sizin tarafta şey yaptı, hükümeti suçluyor, yok.
Evet.
E, sen başbakanlın, niye gel dedin onlara?
Niye gel dedin Davutoğlu? Niye gel dedin Davutoğlu?
<laughs>
Dön abi. Dön abi, döndürelim abi. Gel abi.
Bırak şimdi.
Gel abi.
Bırak şimdi, hikaye yapma.
Ben dönerim abi sen dönmezsen ya, ne demek?
Ee, bırak bak.
Çok döndün çünkü. Biraz da ben döneyim abi.
Ama bak sen sen şey topluyor musun bak.
Gel abi gel. Gel. Seni seviyorum abi, seni seviyorum biliyorsun.
O arkadaşlar güzel topluyor bak.
Neyi toplayacağım abi?
Ya böyle işte hani so, sokak röportajlı.
Ben para kazanmaya bakarım abi. Yok.
Ya sokak röportajıyla zaten iktidarı değiştirseydiniz yüz, yüzlerce sokak röportajı yapan var böyle senin gibi yandaş medya.
Gene taktın iktidara ya. Evet. Evet. Yandaş.
Yandaş, yandaş, yandaş değil mi?
<laughs> Bizi nasıl besliyorlar be.
Halk T V, Fox T V, T V yüz bir.
Ay, ay dayanamam.
Ben bunları da izliyorum ha.
Ben orada gördüm mü hiç?
Bunlar, bunları da izliyorum.
Ben orada gördüm mü hiç?
Ama oralara yüksel dostum.
Bak.
Oralara çık yani.
Bak. Akıl veriyor.
Oralara çık, sana bir şeyler çıkar oralardan bak.
Sen bir tanesin söyle.
Sen var ya Halk T V veya T V, e, ne Fox T V'de falan seni böyle şey yapsınlar.
Adamsın abi.
Aa, vallahi yani bırak, senin maaşın var ya yüz bin liradan fazla.
Görmek ister misin ben orada? Ben orada görmek ister misin abi?
Gözlerim, ha, e, izlerim seni, böyle takip ederim.
Seviyorum seni abi.
Ne konuşuyor bu adam?
Bir tanesin. Evet.
Mantıklı mı?
Evet.
Ülke için hayırlı bir şeyler mi konuşuyor?
Evet.
Yani sonuna kadar izlerim bak.
İşte, işte duyun işte bak.
İsminiz neydi dostum?
Yusuf abi, Yusuf.
He, Yusuf Bey.
Evet.
<laughs> Yani sen Halk, Halk T V'de
Anchorman Yusuf Yıldırım.
Halk T V'nin genel müdürü bu.
falan.
Fox'un genel müdürü bu.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Seyretmedim.
Gel. Aktif <laughs> yakında.
Aa bak bu da AK Parti.
Aktif. Bak beni alacaksın genel müdür olarak.
Ak bu da. O da. Ya Halk, Halk T V'nin patronu kim?
Biz, biz halkın adamıyız abi.
İngiltere'de mi yaşıyor bu adam?
Biz halkın adamıyız.
E, ama halkın adamı değiştirin siz.
Yo, ben halkın adamıyım ha. Her zaman. Bak sen bana nasıl sarılıyorsun? Tartışıyor muyum ben seninle?
Ama sen ya eyvallah bir şeyimiz var da.
Ben hangi gün kimle tartıştım ben mesela?
E ya politik olarak soruyu soruyorsunuz ama sanki böyle bir muhalefet yayını gibi bir şey yapıyorsunuz yani.
Ben soruyu sorarım abi. C H P'de iktidara gelse bak. Hayır hayır hayır. Bak şimdi C H P iktidara gelse ben aynısını sorarım. İktidarı soracaksın.
Sen C H P iktidarda olsa sana zaten biraz yüksek bir makam verirler basında <laughs> tabii.
Başka kimi soracaksın? Derler mi?
Sen şimdi buralarda böyle şey yapmazsın.
<laughs> Oo.
C H P iktidara gelirse var ya seni yani böyle aha diyecekler ya bu adam bak bizim için Bursa'da kent meydanında röportajlar yaptı bir de.
Derler mi abi?
Yerler korur tabii ki ya vallahi bırak <laughs> gazete.
Yok be abi, gazetecinin ne zaman yüzü gülmüş be. Gazetecinin ne zaman yüzü gülmüş be mübarek.
Ee, sende basın kartı da var şimdi değil mi?
Var abi.
Ee, güzel.
Olmasa gezer miyiz burada?
İyi, sadece Bursa'da mı görev yapıyorsun sen ya? Git İstanbul'da yok yok yoksul şeylerde.
Geziyoruz abi. Şimdi sırada muhabbette.
Sen şimdi sana bir şey soracağım.
Abi yoksullarla benim ne işim var?
Mesela
Zenginlerle işim ya.
sana bir şey soracağım usta.
He, şaka ya. He.
Şimdi bak e, Önümüzde bir yerel seçim var ya, belediye seçimi.
Sor abi. Böyle bir muhabbet gördünüz mü?
Evet.
Duymadınız değil mi? Görmediniz de. Buyur abi.
Şimdi yerel seçim var ya.
Evet.
Yani sekiz ay sonra falan.
Evet.
E sen şimdi ne diyorsun? Osman Gazi'yi veya Büyükşehir'i C H P alabilir diyor musun?
Osman Gazi'yi
Yani Büyükşehir'i diyelim ya, Osman Gazi'yi demeyelim artık. Büyükşehir.
ben bilemem abi. Çalışırsa alır.
Çalışırsa alır diyorsun C H P.
Çalışırsa alır tabii. Proje üretir. Proje sunar. Mesela ben iki gün önce otobüse bindim terminalden.
Evet.
E, doksan üç numara e, Görükle'ye giderken yolda piştik mesela.
Evet.
Ben yazdım Büyükşehir'e.
Niye bu klimalar çalışmıyor değil mi?
Heh, mesela yazdım gazeteci olarak.
Evet. İşte bu, aha.
Geri döndüler. Otobüsler eski olduğu için, yetişemedikleri için öyle olduğunu.
Evet, bu biraz şey yapar diyorsun yani.
Mesela. Mesela ben kendi hakkımı savunuyorum.
Evet. Evet.
Senin de savunmanı isterim.
Sen Nilüfer'de, Nilüfer'de e, hiç röportaj yaptın mı? Orası C H P'nin.
Nilüfer'de kimse konuşmuyor abi.
E, demek siyasetle, siyasetle.
Nilüfer'de kimse konuşmuyor. Ha boş ver diyor ya, ben ne konuşacağım diyor.
Ya bırakınız.
Herkes keyfinde.
Ama bak şimdi e, hadi ya, ciddi olamaz.
Gerçekten konuşmuyorlar. Nilüfer'de Nilüfer'de biz röportaj yapamıyoruz.
Asıl Nilüfer mesela benim bildiğim yirmi seneden beri Mustafa Bey Bozbey diye bir belediye başkanı vardı orada.
Evet. Evet.
yirmi seneden beri ve yirmi beş seneden beri hep C H P kazandı o. Bu he, güzel yönetiyor değil mi?
Adam güzel yönetiyor. Yani yani güzel yönetiyordu.
Peki buralarına niye kazanamıyor? Demek ki buralara şey yapıyor, es geçiyor.
Ya halk istemedikten sonra demek ki es geçmiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu, kazanamadı. Bu halk vermedi oyunu.
Öyle mi?
Ben Nilüfer olmak istemiyorum diyor mesela.
Ya bu Mustafa Bozbey bu büyük bir, bilmiyorum yaşı kaç olduğunu, altmış yetmiş vardır herhalde.
Ben ben rahat olmak istemiyorum demek istiyor. Kazanırım Mustafa Bozbey tekrar girerse. O önemli olan vizyondur yani şu anda.
E, vizyondur.
Vizyonu var yani.
Mesela örneğin C, şey, Eskişehir Belediye Başkanı adam seksen yaşındayım diyor, hala da şey yapacak. Yine adaylığını koyacak.
Yönetiyor. Yönetiyor ama.
E, yönetiyor tabii ki ya.
Eskişehir Eskişehir olmuş yani. Mesela Bursa neden Eskişehir gibi olmasın mesela? Değil mi?
Evet.
Nilüfer gibi olmasın.
Ee, şimdi sen Eskişehir'le Bursa'yı mı karşılaşıyorsun?
Şimdi fanatik, hayır fanatik olmayalım. Yani mesela e, oy verirken, mesela yerel seçimde oy verirken fanatik olmamak gerekiyor.
Hı. Hı. Ya tabii ya, sen şimdi diyor, bana diyorsun ki ya sen işte koyu AK Parti.
Neresi güzel? Nilüfer. Evet.
Yok kardeşim ya, ben bana güzel hizmet sunsun, ben C H P'ye de veririm, İYİ Parti'ye de oyumu veririm.
Evet. İşte bak, işte ya hayır şimdi bizim ya
Yani böyle bir şeyim yok benim. Hani ben böyle yok AK Partiliyim işte, öyle bir zihniyet yok ama C H P'de bu var.
ne var?
Bir sekiz on milyon nüfusu var. Yani hani ne derler ya, adam Tayyip Erdoğan diyelim. İşte <laughs> Cumhurbaşkanımız ya yani. Ağzında kuş tutsa ne kadar Süper bir devlet yapsa AK Parti'ye oy vermez. Bu C H P zihniyeti bu.
E AK Parti zihniyette C H P'ye vermiyor canım, Allah Allah. Şimdi ben önem yok bir dakika.
Ama bak ben ne diyorum? Ben sana örnek veriyorum. Ben ne, sen diyorsun ya sen AK Partilisin.
Yo ben demedim.
Ben ne diyorum? Güzel hizmet olursa ben C H P'ye de oy veririm.
Sen dedin ben AK Parti diyorum. Şimdi bak Nilüfer'le Nilüfer.
Ama böyle e, yok orada özerklik vereceğim.
Sonuç olarak sonuç olarak ekranlar bir dakika.
FETÖ'cüleri çıkaracağım. Özerklik vereceğim. Bilmem şeyleri, e, ne derler ona, P K K'ları, şeyleri, e, FETÖ'cüleri çıkaracağım. Bilmem ne böyle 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 milliyetçilerden oy alamazsın sen.
Ya abi şimdi şöyle bak dinle dinle. Şimdi röportaj yapıyoruz. Şimdi bak dinle dinle dinle. Yerel seçimde.
Oy alamazsın.
Bir dakika. Şimdi beni dinle. Bir gün senle burada ben seni alayım.
He, sen bırak.
Bak dinle.
Bırak sen şimdi Eskişehir'i de kaybedersin.
Nilüfer'e gidelim. Ama dinle dinle beni dinle.
Bırak he.
Beni dinle abi.
Nilüfer'e gidelim ya hoca.
Bir gün Nilüfer'e gidelim beraber. Tamam mı?
Vallahi gidelim hoca.
Hiçbir insan konuşmak istemiyor mikrofonla. Adam bana ne diyor?
Ya nedendir?
Ben rahatım diyor ya. Rahatım da bozamam diyor mesela.
Ya tamam ya örneğin ben, adam kendi işini aklına ermez.
Yani diyorsun ya orada niye yapmıyorsunuz?
Gelir bir şey.
Ya olmuyor abi, olmuyor işte burada oluyor.
Evet.
Anladın abi?
Uğraşmıyor sizin gibilerle yani vallahi.
Anladım. <laughs> Aynen öyle abi.
Ama sen bak ye, şey genel basın olsan belki konuşurlar. Sen şimdi ya, bu, ya burada YouTube'da diye, ya burada diyorsun üç milyon beş milyon beni takip ediyor.
Olacağız. Olacağız artık bize o kadar o kadar o kadar gaz verdin ki abi.
Bırak geç bunu.
Yeter ya. Kendine iyi bak.
Mesela YouTube'da böyle seyyarlar var bak.
Telefon ne marka? Telefon ne marka?
Samsung he, diyorlar ya böyle <laughs> şey.
Ya alın. Evet gençler gelin. Evet abi.
He, evet.
Gelin.
He.
Abi teşekkür ederim.
Tamam eyvallah dostum. Hayırlı işler, kolay gelsin sana.
Şöyle bir elini sıkayım abi. Mübarek insan.
Kolay gelsin diyorum.
<laughs> Yerel seçimde fikrin değişmiş senin.
Herkes kendi ekmeğin derdinde.
Hadi görüşürüz. Sağ ol abi.